Merhaba arkadaşlar. Şimdi evimizdeki bu akıllı televizyonumuza flash bellekten bir dizi film bağlantısı yapacağız ve bunun altyazısının nasıl eklendiğini anlatacağım size. 58 inç Vestel marka televizyonumuz var. Televizyonumuz açık haldeyken flash belleğimizi takıyoruz. Flash belleği taktıktan sonra televizyonumuzun seçimlerinden, kaynak seçimlerinden flash belleğin ismi olan, bendeki ismi olan aktarma kısmına geliyoruz. Bu kısımda flash bellek okunuyor. Flash belleğin içerisinde var olan dosyalar bu şekilde karşınıza çıkıyor. Biz buradan SEAL Team adlı yabancı diziyi hem seyredip hem de altyazısını yüklemek istiyoruz. SEAL Team'de video kısmını seçtiğimiz zaman videomuz hareketleniyor ve devam ediyor. Ancak gördüğünüz gibi buradaki altyazı İngilizce altyazıdır. Biz Türkçe altyazısını bulmak için kumandanın ok tuşundan ileri tuşuna basıp gördüğünüz menüyü açıyoruz. Bu menü geldiği zaman sağa doğru tıklamaya devam ediyorsunuz. Ta ki buradaki araçlar kısmına gelene kadar. Bu kısma geldiğiniz zaman karşınıza ikinci bir menü çıkacak. Buradan seçenekler kısmından altyazı ve sesi seçip, altyazıyı seçip, sonra da dizinin bölümü nedir? Sezon 1, bölüm 1. Burada da biz sezon 1, bölüm 1'e OK dediğimiz zaman, bu tuştan OK dediğimiz zaman karşımıza menü aynı şekilde geri gelecek. Menüyü göndermek için üst tuşa basmanız yeterli. Bu tuşa bastığınız zaman da Türkçe altyazımız gelmiş oluyor.
I wanted to talk about that night at the Op and what happened. Will be cleared.
Kabaca bu şekilde altyazıyı ekleyebilirsiniz. İyi seyirler dilerim.